Rüya Defteri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok sık görülen ve oldukça derin anlamlar taşıyan bir rüyayı konuşacağız. Rüyada hamile olduğunu görmek. Bu rüya hem kadınlar hem de erkekler tarafından görülebilir ve çoğu zaman yenilik, gelişim ya da içsel büyümeyle ilişkilendirilir. Hamilelik rüyası, kişinin bilinçaltında taşıdığı bir fikrin, projenin ya da arzunun şekillenmeye başladığını simgeler. Yani rüyayı gören kişi hayatında yeni bir döneme hazırlanıyor olabilir. Eğer bu rüyayı bir kadın gördüyse, bu anne olma içgüdüsü, koruma arzusu ya da duygusal olgunluk anlamına gelebilir. Ancak aynı zamanda rüyada hamile olmak, bazı durumlarda taşınan bir sorumluluğun ağırlığını da gösterebilir. Rüyayı gören kişi erkekse, bu durum genellikle yaratıcı bir fikir, bir işe duyulan tutkuyu ya da geleceğe dair büyük bir beklentiyi sembolize eder. Bu rüya, ben bir şey inşa ediyorum mesajını verir. Hamileliğin ilerlemiş olması, bu fikrin artık gerçeğe dönüşmeye çok yakın olduğunu, yeni bir hayat, kariyer ya da ilişkide dönüm noktası yaşanabileceğini işaret eder. Ancak bazı durumlarda rüyada hamile olduğunu görmek, içsel bir baskıyı ya da beklenen ama geciken bir gelişmeyi de simgeliyor olabilir. Unutmayın, rüyalar bize sadece geleceği değil, iç dünyamızı da anlatır. Siz de rüyanızda hamile olduğunuzu gördüyseniz, yorumlara yazın ve birlikte anlamlandıralım. Rüyaların gizemli dünyasını birlikte keşfetmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.